Ee, telefonla ulaşmaya çalıştı polis, telefonları açılmadı onlar tarafından. Ve ben şok geçirdim. Yani bir e, ben neye üzüleceğime şaşırmış durumdayım. Ben ne yapacağımı bilmiyorum şu anda. Yani ben yirmi dört saatten fazladır çocuğuma ulaşmaya çalışıyorum. Çocuğum benimle konuşturulmuyor ve yanında çocuğum hakkında hiçbir yetkisi olmayan insanlarla nerede olduğunu bile bilmiyorum. Bakın bu öyle bir olay ki bunun asla magazin tarafı falan yok. Bu adli olay arkadaşlar. Bu çocuk kaçırmadır. Zaten haklarında suç duyurusunda bulunuldu. Reha Bey'in avukatı kendisi konuşamayacak durumdayken adamcağız komada mıdır, nedir detaylarını da bilmiyorum. Avukatı kendi kendine çıkıp Deniz Hanım ayıp ediyor, çocuk kaçırılmadı, ablasının yanındadır falan diyor. Bu açıklamayı yapmayan nasıl kanunen hiçbir yetkisi yok. Kimsenin bu konuda on beş yaşında çocuğun kimin yanında kalacağına karar verme yetkisi yok, devlet hariç.